Merhaba o kadar Ender takipçileri. Ben Ender. Bugün sizlerle abim bana hediye aldı, onu açacağız. Açıyorum. İnşallah hayırlı bir şey çıkar. Oh. Tam kırmıyor lan. Dur. Arkadaşlar çok güzel bir hediye oldu inşallah. En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim.
Şu an bunu açacağım. Ama nasıl? Ha, bıçak var ya. Bekle şunu şuradan keseyim. Kesilmiyor lan. Bekle. Keseyim şuradan. Heh. Keseyim arkadaşlar. Şu an çıkarıyorum. Saymam gerek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aa üçmüş, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur yanlış saydım lan. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve son yirmi. Değil yirmi bir. yirmi, dur çıkaramadım. yirmi, Şimdi bunları ben yeniden sayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. İşte böyle arkadaşlar. Böyle oynanıyor arkadaşlar. Ama bekle. Böyle arkadaşlar. Ama gidiyor ya. En sevmediğim şey. Arkadaşlar e, misketlerin aşağıda nasıl oynandığını birlikte görelim ama misket kaybolmuş olabilir. Ha, onları da burada. Arkadaşlar şu an misket diziyorum ama hep kaçıyor ya. Çok kötü bir misket bu. Arkadaşlar şimdi bunları diziyoruz. Oynamaya başlayacağız dizdikten sonra. Hadi diziyorum. Ay şurası yanlış oldu. Hemen diziyoruz. Şuraya da yapalım. Bekle. Biraz düz olmuyor. O yüzden düzünü yapacağım. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir oyun. Oynamadım ama yine bence videolardan, çizgi filmlerden gördüğünüz gibi bence de eğlenceli diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an misketi vuracağız. Alıyorum. Bu büyük topla da misketleri vuracağız. Arkadaşlar ya olmaz böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Eğlenceli ama fazla da eğlenceli değilmiş yani. Ben şunu ablamın yanına götürmüş iyi. Büyük top en iyisi bence, bekle. Bunları düzelteyim. Evet arkadaşlar vuruyorum. Oha! Gidecek sandım. Ama iyi vuruştu. Ve uzaktan deneyeceğim arkadaşlar. Ve uzaktan deniyoruz. Ama bekleyin. Ben bunları alıyorum. Şu an vuruyorum. Vurdum. Arkadaşlar bugün bir misket incelemesi yaptık. Çok güzel oldu bence. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve aşağıdan bir izleyeceğiniz bir, şey, bir video varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle.